A M C bir keresinde oldukça başarılı olan Walking Dead serisinin sonsuza kadar sürmesi istediklerini iddia etmişti. Bu konuda sadece kısmen ciddi oldukları ortaya çıktı. The Walking Dead serisi Fear the Walking Dead, The Walking Dead World Beyond ve duyurulan yeni spin-off'larla devam edecek olsa da The Walking Dead'in gerçek versiyonu iyi kötü sona erdi. The Walking Dead dizisinin hikayesinin sona ermesi kesinlikle şok edici olsa da bu serinin daha önce de adım attığı bir noktaydı. Temmuz iki bin on dokuzda Walking Dead çizgi roman yaratıcısı Robert Kirkman onlarca yıldır süren serisini yüz doksan üçüncü sayıyla aniden ve beklenmedik bir şekilde sona erdirerek benzer bir manevrayı gerçekleştirdi. Ve bu videomuzda ben sizlere The Walking Dead çizgi romanının nasıl sona erdiğini sizlere açıklayacağım. Eminim aranızda Walking Dead hayranlarından bunu kesinlikle merak edenler olmuştur. Sonuçta sevdiğimiz bu dizinin orijinal sonunu görmeyi hepimiz hak ediyoruz. Videomuza geçmeden önce eğer bir The Walking Dead hayranıysanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve videoyu beğenirseniz bu video başka The Walking Dead hayranlarının da karşısına çıkacaktır. Kanalımızın özel ayrıcalıklarından yararlanmak istiyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız katıl seviyelerimize göz atabilirsiniz. O zaman hadi başlayalım. The Walking Dead çizgi romanının final sayısı. Yürüyen Ölüler. The Walking Dead'in son sayısı esasen bir mülkiyet hukuku anlaşmazlığına dayanıyor. Yürüyen ölüler yüz doksan iki sayı boyunca şiddetli bir tehdidi ve dünyada bildiğimiz yaşamı temsil ederken bu yüz doksan üçüncü ve son sayıda çok daha farklı bir şey temsil ediyorlar. Bu sayı yıllar sonra kırsal kesimde sessiz bir çiftliğe atılıyor. Orada yetişkin bir Carl Grimes, karısı Sophia ve kızları Andrea'nın huzur içinde günlerini geçirdiğini görüyoruz. Bir aylağın Grimes'ın mülküne rastlaması ve Carl'ın çok tanıdık bir kılıçla onu yere indirmesiyle bu huzur kesintiye uğrar. Bir aylak görme olasılığı şu anki çizgi romanda geçen zamana göre imkansızdır. Yani zamanı size biraz daha açıklayayım. The Walking Dead çizgi romanı ilk başladığında Carl bu kadardı. Şimdi de bu kadar. Yaşlı Earl Sutton daha sonra Carl'a bu aylağın uygarlıklarının on yıl içinde gördüğü ilk kişi olması gerektiğini söyler. Peki tek bir aylak şehrin tüm savunmasını nasıl aşabilir? Okuyuculara tanıdık gelen bir suçludur bu. Maggie ve Glenn'in artık yetişkinliğe adım atan oğulları Hershel Greene, aylak karnavalı gösterisini şehre getirdi. Kapalı bir vagonda kasaba halkından aval aval bakmaları için güzel bir kuruş ücret aldığı bir grup aylak var ve elbette Carl'ın öldürdüğü aylak onlarınkinden biriydi. Ancak bu cesur yeni dünyada Carl sadece bir aylak öldürmekle kalmadı. Başka bir vatandaşın mülkünü de yok etti. Gerçek yürüyen ölüler bu zamanda değerli ve pahalı bir üründür. Yani öyle düşünün. Zaten The Walking Dead'in sonuyla uzaktan yakından hiçbir alakası yok. Yeni şerif bunu yapmaktan nefret etse de Carl'ı yerel yargıçla duruşmaya getirmek zorundadır. Duruşma sırasında kolonilerin başkanı Maggie Green Yargıçla konuşmak için ortaya çıkar. Carl'ın cezası zayıflatıcı bir para cezası yerine Hershel'ın mülkünün yerine geçecek bir aylak bulmak olacaktır. Ve bizim Carl'ımız bu iyi habere Hershel'ın sürüsünün geri kalanını gecenin köründe öldürerek karşılık verir. Hershel Green'in başına gelenleri görmek biraz hayal kırıklığı yaratıyor. Özellikle de Hershel'ın kendisinden ziyade Maggie'nin karakteri için ne anlama geldiği açısından. Hemen küçük bir noktaya daha değineyim. Arkadaşlar, çizgi romanımızda da geçen sayılarda Rick Grimes ölüyor. Ve hayır, bu şekilde ölmüyor. Gerçekten de ölüyor. Ve kim tarafından öldürülüyor dediğimde gerçekten çok sinirleneceksiniz. Sebastian tarafından öldürülüyor. Evet, biliyorum, koca Rick Grimes'ımız Sebastian tarafından öldürülüyor. Hem de yatağında neredeyse huzurluyken. Bunu bilmenizde fayda var, ben hemen devam edeyim. Hiç şüphe yok ki Maggie oğlunu etkili bir şekilde büyütmek de dahil olmak üzere kolonilerin işbirliğini sürdürmek için çok şey feda etmek zorunda kaldı. Carl'ın işi elçiliktir. Önemli mesajları iletmek için toplumun dış bölgelerine seyahat ediyor. Hershel'ın aylaklarını öldürdükten sonra bir kez daha yola çıkar. Bu uzak gelecekteki dünya hakkında birkaç önemli şey öğreniyoruz. Öncelikle Rick Grimes bir efsane olmaya devam ediyor. Grimes ismi bu bölgelerde çok ileri gidiyor ve Carl'a ceza verilmemesinin nedenlerinden biri de bu. Ayrıca Maggie'nin liderliğindeki koloniler çok yakında Batı İttifakı'na bağlanacak. Görünüşe göre dünyadaki siyasi manzara yavaş yavaş düzeliyor. Carl yolda Lydia ile buluşur. Halen bir servet değerinde olan Rick'in şapkasını takıyor. Carl onu geri istemiyor. Lydia'nın artık kendine ait bir ailesi var ama hala Carl'a aşık olduğu açık. Batıya doğru giderken Carl, Spring Haven'deki bir evin kapısına bazı malzemeler bırakır. Dış avludaki Lucille mezar taşı, Negan'ın yaşadığı yerin burası olduğu açıkça ortaya koyuyor. Negan artık bir keşiş ama Carl kapısının önüne yiyecek bırakıp içeride olması için dua etse bile aralarındaki bağı hala takdir ediyor. Carl trenle batı cephesine ulaşır ve burada çok tanıdık bir demiryolu mühendisine bir mesaj iletir. Eugene Porter hayatının en önemli eserini tamamlıyor. Doğu ile Batı'yı birbirine bağlayacak ve insan toplumunu daha da birleştirecek demiryolu. Eugene, karısı Stephanie'nin gitmesine ve kendisinin de hastalığa yakalanmış gibi görünmesine üzülüyor. Yine de Carl'ı gördüğüne sevindi. Carl'ın artık Eugene'in çalışanlarından biri olan Laura olduğunu görmekten daha az mutlu. Laura, Commonwealth'te Dwight'ı öldürdüğü için hala Rick'ten nefret ediyor. Evet, çizgi romanlarda Rick Dwight'ı öldürüyor. Batı cephesine yaptığı gezinin ardından Carl yaptığıyla yüzleşmek için evine döner. Maggie onu Commonwealth'teki bir mahkemede soruşturmaya tabi tutulmasına talep ettiğine göre oldukça kızgın olmalı. Carl davasını korkutucu yargıç Hawthorne'a sunmak zorunda kalacak. Yargıç Hawthorne bizim sevgili Michonne'umuz olduğu için gerçekten korkutucu. Michonne bir kamu görevlisi olmak için ömür boyu kılıcı bıraktı. Walking Dead'in son sayısının doruk noktasında Carl davasını yargıç Michonne'a sunarken görülüyor. Birlikte inşa ettikleri her şey için minnettar olduğunu söylüyor. Ama bir aylağın yaşamasına katlanamıyor. Michonne dışarıdaki heykelin üzerinde görünen sözcüklerle atıfta bulunarak aynı fikirde ve bu şekilde Carl'ı serbest bırakır. Kararın ardından Hershel Hafif bir karakter gelişimi elde eder. Öfkeyle Carl'a kendisinin sadece fırsatçı bir karnaval çığırtkanı olmadığını söyler. İnsanların daha önce hayatın nasıl olduğunu hatırlamalarına yardımcı olmak için ölüleri taşıdı. Carl'ın onun babasıyla ilgili anıları var. Hershel bunu yapmıyor. Babasının neyi onaylayıp onaylamayacağını bilmiyor. Toplayabileceği en iyi şey içindeki histir. Ve şimdi Carl bunu bile elinden aldı. Carl nasıl cevap vereceğini bilmiyor. Bence iki tarafın da haklı nedenleri var. Carl bir kez daha minnettar Sofia ve Andrea'nın yanına döner. Ve evet, Carl'ın çocuğunun ismi Andrea'dan geliyor. Andrea diziye göre çok daha mükemmel bir karakterdi çizgi romanlarda. Andrea babasının ona en sevdiği kitaptan okumasını istiyor. O da öyle yapıyor. Andrea ile Rick Grimes'ın nasıl yaşadığını, acı çektiğini ve daha iyi bir dünya inşa edilmesine nasıl yardım ettiğini anlatan hikayesini okuyor. Carl'ın okuduğu gibi geri kalan karakterlerinin çoğunun yaşlılıklarını huzur içinde yaşadıklarını görüyoruz. Carl, Sophia, Earl, Hershel, Maggie, Lydia, Eugene, Laura, Michonne, Aaron, Jesus, Mercer, Prenses, Sebastian, Pamela ve Rick Grimes'ın çabaları sayesinde hala ortalıktalar. Carl hikayeyi bitirir ve Andrea'ya bunun büyük babasıyla ilgili olduğunu söyler. Andrea bildiğini söylüyor çünkü Carl bunu her okuduğunda ona gururla hatırlatıyor. Baba ve kız bir çiftlik evinde sallanan sandalyede mutlu bir şekilde sallanıyorlar. Ve son. The Walking Dead'in çizgi romanlardaki sonu kesinlikle ani ve beklenmedik. Ama eğer bir son gelecekse bu ancak böyle yapılabilirdi. Yürüyenler hiçbir zaman tamamen ortadan kaybolmayacaklardı. Ancak sembolize ettikleri şeyin değişmesi gerekiyordu. Rick'in ölmeden önce yüz doksan birinci sayısında gururla belirttiği gibi bu karakterler artık yürüyen ölüler değildi. Onlar yaşayanlardı ve bu son yaşayanların en iyi yaptığı şeyi yaptığını gösteriyor. Yaşamak, sevmek ve hızlı para kazanmak için ölüleri sömürmek.